Penceresiz kaldım anne, penceresiz kaldım anne.
Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinin Hızır Çakırbeyli'si Oktay Kaynarca, Bebek'te kameralara takıldı. Dizide ünlü aktörün annesi Hayriye Çakırbeyli'yi canlandıran Sabina Toziya, beyninde tespit edilen tümör nedeniyle ülkesi Makedonya'da apar topar ameliyata alındı. Sağ tarafına felç inen yetmiş iki yaşındaki Toziya'nın oğlu, ameliyat sonrası kemoterapi ve fizik tedavi süreci çok uzun süreceği için annesinin diziden ayrılmasını istedi. Bu nedenle usta oyuncuya Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ın son bölümünde cenaze sahnesi yazıldı.
Nasılsınız? İyi akşamlar Oktay Bey, nasılsınız?
İyiyim, iyiyim. Herkes nasılsa biz de öyleyiz işte.
üç haftalık aranın ardından dün de yayındaydınız. Biraz da duygusal bir bölüm oldu Sabina Hanım'la ilgili.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Allah şifasını versin. Evet, hepinizin bildiği gibi böyle bir beynindeki bir tümörle ilgili bir operasyon geçirdi. O operasyonun sonucunda şimdi sanıyorum, sanıyorum değil biliyorum, evinde artık.
Ha, evine geçti.
Evine geçti. Ee, evet, sağ olun. Bakıcılarıyla işte o iyileşme sürecine girdi. O iyileşme süreci içerisinde de inşallah iyi haberleri gelecek. İyi olacak inşallah. İnşallah aramıza geri dönecek.
Oktay Kaynarca, Sabina bizim enerji kaynağımız dedi.
Bölüm çekilirken de Sabina Hanım'ın rahatsızlığı da olunca çok galiba ekstra bir duygu yoğunluğu oldu.
Evet.
Bütün oyuncuların paylaşımları oldu.
Öyle oldu. Evet. E, hakikaten o bizim e, gerçekten setteki en önemli enerji kaynağımızdı. Biz bütün set olarak gerçekten onu anne yerine koymuştuk zaten. Hala da öyle bizim için. Koymuştuk derken öyle değil yani. Hala bizim için öyle. Onu hepimiz çok seviyoruz. Zaten bütün Türkiye de sevdi. Ve galiba bütün Türkiye'nin enerjisi onu bir an önce kısa sürede ayağa kaldıracak, iyileştirecek inşallah.
İnşallah dualar onunla.
İnşallah.
Ünlü aktör, geçmişte eski sevgilisi Deniz Çakır'la da beraberlik yaşayan operacı Güvenç Dağüstün'ün de attığı tweet'e gösterdiği tepkiyle son günlerde sosyal medyada gündem oldu. Her şey Güvenç Dağüstü'nün acayip bir kabus gördüm dün gece. İbo Show'a katılmışım. Kan ter içinde sıçradım yataktan tweetini atmasıyla başladı. Geçtiğimiz haftalarda İbo Show'a konuk olan Oktay Kaynarca bu tweetten haberdar olunca sinirlendi ve Dağüstü'ne çok mu korkunçtu? Sana daha korkunç o kadar şey sıralarım ki sevgili Güvenç Dağüstün, yaptığın yapmadığın korkunç ve kabus kelimelerini bir daha kullanamazsın. Herkese her şeye ön yargı sana da aynı bakış açısına hakkını yaratır. Kapış mesajını attı. Dağüstünde Kaynarca'ya tercih meselesi Oktay'cım, ben tercih etmem. Kaç arkadaşım gitmiş ayrıca. Benim üzüntüm o arkadaşlarımı sevdiğimden kaynaklıdır. İsim vesaire de yazmadım. Telefonlaşacak kadar da yakınız. Çok sevgiler yanıtını verdi. Bunun üzerine Kaynarca, arkadaşlarının yerine üzülmek, tercih meselesi. İlk aklına geleni yazmak. Sen bu akşam bir bunların üstüne yat düşün. Özgürlük, özgürlük, özgürlük ama eşit ve kırmadan dökmeden mesajıyla ünlü operacıya ders verdi.
İbo Show'a da katılmıştınız siz ama rol arkadaşı Deniz Çakır'ın da eski sevgilisi Güvenç Dağüstün bir paylaşım yaptı. Kabus gördüm İbo Show'dayım diye. Siz de e, bir tepki gösterdiniz ona. Birçok kişi de arkanızda da oldu. Ne söylemek istersiniz bu konuyla alakalı?
Yani söyleyecek bir şey yok. Ben sadece şu mantıkla hareket ederek yaptım. Ya benim düşmanım değil Güvenç.
Sonuçta yani Güvenç özünde bakıldığında hani bunu niye söyledi, niye söylemedi onu bilemem. Kendi tasarrufundadır ama ben o programa katılmış birisi olarak buna tepki göstermek ihtiyacı hissettim. Onun bunu ifade ettiği mecradan cevabını verme ihtiyacını hissettim. Zaten cevabını verdi. Karşılıklı da biz mesajlaştık. Ondan sonra mesele de kapandı zaten. Başka bir şey yok. Yani o öyle bir şey tepki göstermiş. Ben de tepkimi dile getirdim. Mesele bitti. Yani çok da fazla uzatmanın böyle bir kan davası haline getirmenin bir anlamı da yok yani.
Kesin.
Ama yani bence gereksiz bir açıklama oldu. Gereksiz bir açıklama olduğunu anlatabilmek, ifade edebilmek adına ben de e, orada kendimi o şekilde ifade ettim.
Hı hı. Cevap vermenize rağmen ama tatlıya bağlanmış olay. Sizin de konuştuğunuza göre zaten aynen tabii.
E zaten yok canım, ne olacak, baba düşmanı değiliz sonuçta, bize ne ya?
<laughs> Tartışmalar her şey olabilir.
Oktay Kaynarca dizi çekimlerinin çok yoğun geçtiğini sözlerine ekledi.
Bunların dışında neler yapıyorsunuz peki? Keyfiniz nasıl?
Ne yapalım çocuklar, çalışıyoruz sadece.
Çekimler nasıl geçiyor? Çok kar...
Çok yoğun geçiyor, yoğun geçiyor. Gerçekten yoğun geçiyor. Çok uğraşıyoruz, çok.
Çok havalar da çok soğudu. Nasıl etkiliyor sizi?
E işte herkesi sizi nasıl etkiliyorsa bak sokakta çalışıyorsunuz işte, soğuk, buz gibi. Biz de aynı şartlarda çalışıyoruz. Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Amin. Çok teşekkür ederiz Oktay.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Hadi çocuklar kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Hadi öpüyorum.